Merhaba arkadaşlar. Bugün size şömine nasıl yakılır onu göstereceğim. Öncelikle bir tane şömineniz olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Sonra da odunlar. Odunları bu şekilde diziyoruz. Ve bir tane çabuk yanan plastik olur, çıra olur. Onun gibi bir şey olması lazım. Bunlar olmazsa şömineyi yakamazsınız. O yüzden şömineniz varsa bunları da hazır edeceksiniz. Ve bir tane de çakmak. Şimdi bakın, şömineyi tutuşturacağım. Bu plastik çabuk yanıyor. Bunun gibi şeyler bulabilirsiniz. İşte çıra olur, bu olur. Bir de odunları şöyle biraz üçgen şeklinde dizeceksiniz arkadaşlar. En aşağıya bir tane düz koyun. Üstüne çabuk yanan şeylerden. Ondan sonra da odunları üçgen şeklinde, hani kampta falan yaparsınız ya, o şekilde dizin. Tamam mı? Bakın şimdi tutuşacak, gidecek şimdi bu. Tamam. Hiç merak etmeyin. Onurinho yakar. Şimdi bu yanacak, yanacak, tutuşacak. Video uzun olmasın diye. Şimdi ben biraz sonra yanmış halini size göstereceğim. Videoyu biraz duraklatayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöminemiz muhteşem bir şekilde yandı. Çıtır çıtır sesleri geliyor. Duyalım. Umarım gelir sesler. Gördünüz mü? İşte şömine böyle yakılır arkadaşlar. Umarım bir gün sizler de şömine yakmayı başarabilirsiniz.